Selam arkadaşlar, ben Şengül. Kanalıma hoş geldiniz sevgili Oğlak Burçları. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için Aralık ayı tarot aşk falı ilişki açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay, kahve, yıldızname, su falı, efendim taş falı, kader falı, kurşun falı, tarot, katina, hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar. Tarottan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Kafanızı kurcalayan deli sorulardan kurtulun. Tarottan tek soru 100 TL, buyurun gelin efendim. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz sevgili oğlaklarım. Şimdi genel yoruma dönüş yapalım. Karşı partneriniz, bu da sizsiniz. Sevgili oğlaklar, karşı partneriniz biraz ikilemde. Korkuları var, endişesi var. İki yol arasında kalmış, hangi yoldan gideceğini bilemiyor. Biraz korkusu var, endişesi var, ikilemde, ne yapacağını bilemez halde karşı partneriniz. Onlar bunu yaşar iken siz ise her şeyi bitti zannediyorsunuz. Bazılarınız tabii ki melankoli bir vaziyettesiniz. Gereksizler devrilmiş, sizin olan hemen arkanızda efendim. Biraz melankolisiniz. Kırık dökük bir vaziyettesiniz ama öyle kalmayacak tabii ki. Kurak topraklarınıza yağmurlar yağacak. Değişimlere doğru gideceksiniz. Değişeceksiniz. Sabırla değişeceksiniz. Değişimlere doğru gideceksiniz. Karşı partneriniz de kadersel olarak şanslı yere doğru gitmek istiyor. Şans yüzümüze gülse de şu işlerimiz biraz gitse diyor karşı partneriniz. Siz de kendinizi yerle bir hissediyorsunuz. Sevgili efendim Oğlak burçları, yine de her şeye rağmen evini yuvasını seven kişilersiniz. Bazılarınız partneri seviyor. Kara kedilere dikkat edin. Üçüncü şahıslara dikkat edin efendim. Tekrar maceralara atılabilirsiniz. Evlilikse evlilik, sevgililikse sevgililik. Karşı partner mücadele halinde fakat şok içindeler. Şok yaşıyorlar. Bazıları şok yaşıyor. Bazıları da size şok yaşatabilir. Efendim girişimlerde bulunacaklar. Bazıları şoktan dolayı da yıkımlarda hissedeceksiniz kendinizi. Çünkü karşı partner şok yaşattı size. Şok yaşattığı için efendim yıkım halinde hissedebilirsiniz.
Karşı partner tekrar ya sizinle ya yanındaki kişilerle tekrar efendim maceraya atılmak istiyor. Şokun üstüne bir maceraya atılma durumu var. Ya da evini yuvasını seven biri efendim bundan dolayı size sırt dönmüş olabilir. Siz de kendinizi yerle bir hissediyor olabilirsiniz. Kırık dökük bir vaziyettesiniz. Karşı partner ne halde oluyor? Bakıyoruz, o da tabii denge kurmaya çalışıyor. Geçmişe örtü çekmek istiyor. Geçmişi bitirmek istiyor. Aniden karar alabilir. Siz de bekleme halindesiniz efendim. Gereklinin elinden tutmak istiyorsunuz çünkü etki altındasınız. Acı çekiyorsunuz. O da ikilemde, ne yapacağını bilemez halde karşı partneriniz. Siz de mahrumuz diyorsunuz. Mutluluktan mahrum kaldık. Hem engelliyim diyor bazılarınız, hem de ben senin etkin altındayım, caziben altındayım, senden kopamıyorum diyor. Bayağı bir zor görülüyor sizin birlikteliğiniz. Eğer küsseniz barışmanız biraz zaman alabilir. Tekrar maceraya atılmanız zaman alabilir sevgili Oğlak. Biraz zaman alabilir. Her iki tarafında biraz sabıra ihtiyacı var. Şu Aralık ayını atlatın. Yeni yıla bir giriş yapın. Birazcık sabıra ihtiyacınız var. Gerçekten dengeleri kurabilmeniz için sizin sabırlı olmanız lazım sevgili Oğlak burçları. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Kafanızı kurcalayan deli sorulardan kurtulun. Tarot'tan tek soru 100 TL, buyurun gelin efendim. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.